Biz yalnız bu işi birilerinden devraldık. Şimdi dedik ki uzak doğu rekabeti vesaire diyoruz. Ee, biz o dönemlerde hatırlarsanız doksan dört, doksan beş, doksan altı yıllarında Heimtex'e gittiğimiz zaman Alman üreticiler vardı.
Avusturyalı,
Avusturyalı üreticiler, İsviçre'den vardı.
evet.
Ee, Belçika, İngiltere hatta üretici konumunda Portekiz ağırlıklı, bir de İtalya tabii ki.
Portekiz, İtalya daha fazlaydı o zaman için.
Ee, yani o dönemin şöyle bir Heimtex'ini, o tarihleri çok yani bize dün gibi geliyor ama aslında bakarsanız on sekiz yıl geçmiş. On, yani şöyle bir evet.
Yani biz onların uzak doğusuyduk. Doğru mu?
Evet.
Tam e, tabir etmek gerekirse şu anda.
Evet.
Bence e, pazarlamada çok şekil değiştiriyor. Yani şu anda özellikle. E, bizim için şekil değiştirmesi gerekiyor bundan sonrası için. Çünkü ben bu konuda e, kendimi şanslı görüyorum. E, kendi ekibimi de şanslı görüyorum. E, çünkü e, öncelikle marka an, anlamının biz e, bizim için ne kadar değerli olduğunu fark etmedik yıllardır Denizli. Halen bu sıkıntıyı da yaşıyoruz bence. Hala kilogram fiyatıyla biz çarpışıyoruz.
Evet. Mal satıyoruz.
Her, herkesin kaygısı e, buradan kaynaklanıyor. Ama bence artık pazarlama bir e, yani e, klasik e, havlu ile ilgili eğer konuşursak klasik karde havluyu satalım, penye havluyu satalım, e, e, mikrokatın yani adı belirlenmiş havluları satalımdan çık, bence çıktı.
Para kazanalım. Devri geçti artık. Evet.
Yani bundan sonra Ar-Ge ürününü satmak, marka ürünü satmak, tasarım ürünlerini satmak, e, bence artık bunlarla oynayan, bunu bu konuda e, kendisini geliştiren firmaların bence hala önü e, fazlasıyla açık belki de.
Tasarım ürünü vazgeçilmez olacak. Evet.
E, bu e, bahsettiğimiz İtalyan, e, Avusturyalı, Alman firmalarından bu konuda başarılı olan firmalar hala ayakta. Kendileri üretim yapmasalar da ayakta, üretim yapanlar da var hala az da olsa.
Evet.
Bunlar bence hala ayakta. Burada da bence uzun dönemde ayakta kalacak üreticiler, ihracatçılar olacaklar. Benim fikrim böyle yani.
Şimdi bizim zaten gayri safi milli hasıla arttıkça kişi başına düşen milli gelir on bin dolarların üzerine çıktı. Aslında bir yerde kıyaslayacak olursanız Avrupa'nın en batısında bulunan Portekiz'de bizim işçilik masrafı giderlerimiz neredeyse ayrı. Aynı. Yani bizim buradaki tek avantajımız ne kalıyor? Ham maddeye yakın olmamız kalıyor. Ve bile halen bazı şeylerde böyle daha e, büyüme e, endeksi, büyüme e, tandanslı bir e, devlet yapısına sahibiz ki bundan dolayı oraya göre Avrupa Birliği'nin içerisinde yer almamamızın da e, ve <laughs> avantajları oluştu böylelikle. Ve bundan dolayı da bu avantajları değerlendirmeye devam ediyoruz. Ama e, tabii şimdi sizler de e, firmalarınızda belli bir markanın altyapısını oluşturdunuz. E, Deniz'de bir dönem doksan beş yıllarında dedik ki pazarlamacı, yabancı dil bilen müşteri temsilcisi yoktu.
E, bizler o dönemde devreye girdik. Bugün de ben aslında e, tasarımcı altyapısında da eksikliklerimiz olduğunu düşünüyorum. Burada e, artık Denizli'nin e, nasıl o dönem bundan yirmi yıl önce tasarımcı e, müşteri temsilci ihtiyacı olduysa bugün de tasarımcıya ihtiyacı var. Siz markalarınızı oluştururken, şimdi Arif Bey'e sorayım. E, iki markanız var sizin bildiğim kadarıyla evet. Şu anda ve bununla birisiyle iç piyasaya ciddi anlamda e, giriyorsunuz. Organik e, bu markalarınızdan bahseder misiniz? Bir de tasarım altyapısıyla e, pazarlama doneleriyle e, oluştururken ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz, yaşadınız?
E, şimdi Mehmet Bey'in bıraktığı yerden devam etmemiz gerekirse e, belli bir dönem Denizli olarak biz ihracata dayalı büyüdük. İhracata dayalı kendimizi geliştirdik, büyüdük, çalıştık. Ama şöyle bir geriye bakıp döndüğümüzde bir baktık ki biz de aynı şekilde iç piyasaya üretim yapıyoruz ama Denizli firmaları değil, İzmir, İstanbul, Ankara gibi firmalara üretim yapıyoruz. Yine Avrupa'ya yaptığımız gibi fason üretim. Bunlar da yurt içine satıyor deyip özellikle son beş yıl önce falan, e, yanlışsam düzeltin, e, bir iç piyasada markalaşmaya gidildi Denizli'de. E, Özellikle iki yıl önce firmalar, belki Denizli'deki firmaların yüzde otuzu buna ağırlık verdi. İç piyasadaki o pazarı, iç piyasadaki işte yetmiş seksen milyon potansiyele de hizmet vermeye başladı açıkçası. Ee, biz de kendi şirketimiz olarak iki tane markamız var. Ee, son altı aydır bunun üzerine çok ciddi anlamda yoğunlaştık. Ee, yani yurt dışına bu, bugüne kadar hizmet ettik. Her türlü servisi, kaliteyi verdik. Açıkçası e, iç piyasadaki müşteriler veya Türk halkı da bundan mahrum kalmasını istemedik. Nasip olursa bir iki ay sonra ürünlerimiz de çıkacak.
Evet. Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Tabii markayı, ürünü hazırladığınız <clears throat> zaman burada e, pazarlamayı düşündüğünüz alan ilk etapta belki Türkiye olmuş olabilir. Yani Mehmet Bey de ilk pazarlamacı altyapısını oluştururken belki Türk pazarına, e, çünkü yetmiş milyonluk pazardan bahsediyoruz. Alım gücü giderek artan, on bin doların üzerine kişi başı milli geliri olan bir ülke. Ciddi bir, çünkü Avrupalılar da Türkiye'ye bu anlamda gözünü dikti e, potansiyel alıcı olarak. E, peki siz bunu hazırlarken, yani pazarlama odaklı düşündüğünüzde e, sadece aslında Türkiye'yi hedeflemediniz değil mi? Burada yapmış olduğunuz koleksiyonlar dışarıdan daha fazla talep geldi gibi. İrya'dan da şöyle o anlamda bahsedelim isterseniz.
Şimdi İRİA'daki bizim hedefimiz e, marka olarak e, orta ve üst kesime e, hitap ediyoruz. Yani C plus ve üstü e, düşünüyoruz. E, markada hedefimiz de tasarım ve kaliteyi birleştirmek.
E, bu konuda sanırım tasarım ekibi olarak Denizli'deki en güçlü firmalardan birisi olmamız gerekiyor şu anda. Ben artık pazarlamayı bir de artık hani pazarlama e, nosyonu çok farklılaştı bence. Tasarım, Ar-Ge ve pazarlama bir bütün olarak pazarlama bundan sonra bence hepsinde ve gör, sun, görsel sunum. Yani e, çünkü e, müşterileri biraz önce konusunu e, geçirdik. E, artık biz hazır e, pişmiş yemeği sunmak zorundayız. Çok kolay hemen özellikle Avrupalı e, müşterileri. Bu anlamda ben markayı e, yaratırken aslında sadece iç piyasayı e, düşünmedim, Türkiye pazarını. E, şu anda ağırlıklı gene Türkiye pazarındayız. E, Türkiye'nin hemen hemen tüm illerinde e, orta üst sınıfa hitap eden müşterilerimiz var. Ama <clears throat> özellikle bir yıldan bu yana e, markalı ihracatımız da e, başladı. E, bugün e, Suudi Arabistan, e, Lübnan, Ürdün, e, Azerbaycan, Rusya e, gibi birçok ülkede, özellikle bize yakın coğrafya e, olan ülkelerde e, kendi markamızla, kendi koleksiyonlarımızın satışını yapıyoruz. Ben e, hedefim açıkçası e, markalı ürünlerimizde e, ihracatın belki iki üç yıl içerisinde daha fazla e, oranda olacağını, iç piyasa, iç pazara istinaden daha yüksek olacağını tahmin ediyorum. E, çünkü e, gerçekten Türk Denizli'de artık markalı e, Avrupa'daki marka firmalarla karşılaştığımız zaman bunun için know-how'ı en iyi olan ülkeyiz. E, tasarımı çok yakınız üretime. Bu nedenle tasarım kabiliyetlerimiz e, birçok e, Fransız, İtalyan, e, Portekiz, e, İspanyol firmalarına göre çok daha öndeyiz. Çünkü biz hem mutfağında görüyoruz her şeyi yani. Bunun e, avantajlarını çok iyi kullanmamız lazım. Biz de çok ünlü markalara üretim ve ihracat yapıyoruz şu anda. Fason üretim ve ihracat yapıyoruz. Ve onların beklediği kalitelere baktığımız zaman biz onlar onların İrya markası mesela o beklentilerden çok daha üstün kaliteli ve çok daha iyi tasarımı yapılmış, e, rengi ve trendleri belirlenmiş ürünler yapıyorlar. Ve de özellikle Avrupa yüzü olan bir markayız. E, ve de bu e, bize yakın komşu ülkelerde konjonktürel olarak doğru zamanlama da bence şu anda e, e, Türk malına da olan kalite, güven ve Türkiye'nin yükselen imajıyla birlikte gerçekten çok güzel bir pazar oluştu. E, bence burada bütün denizdeki diğer firmalar da e, bu potansiyeli değerlendirmesi.